Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine yine kendi hazırlamış olduğum denemeden güzel bir A Y T sorusuyla devam ediyoruz. İletken maddelerin yük depolama yeteneklerine sığ denir. İletken maddelerde depolanan yük miktarları iletkenin sığasıyla doğru orantılıdır. Şekil birdeki üretici bağlı silindirik sığaç yüklendikten sonra yükünü kaybetmeden şekil ikideki gibi üreteçten ayrıyken içine mika konulursa Q ve C niceliklerin hangileri artar? Mika'nın elektriksel geçirgenliği havanınkinden büyüktür. Arkadaşlar önce minik konu anlatımı yapalım. Sonra sorumuza ve şıklarımıza geri dönelim. Arkadaşlar e, kondansatörler veya sığaçlar yük ve enerji depolamaya yarayan elektronik devre aletleridir. Tabii ki yük depolaması için devrede pilin veya doğru akım kaynağının bağlanması gerekir. Devrede hem yük depoluyor arkadaşlar hem de enerji depolar. Peki yük nasıl depolar? Şimdi olayı anlatalım. Şöyle arkadaşlar bir e, şeyimiz olsun, kondansatörümüz, sığacımız olsun. Ki arkadaşlar sığaçlar arkadaşlar üç türlüdür. Düzlem olabilir ki bu soruda olduğu gibi silindirik veya arkadaşlar küresel şekilde olabilir. Şu şekilde arkadaşlar bir doğru akıma bağladık. Bir tarafı artı, bir tarafı eksi, yani kutbu olan doğru akım kaynağı, doğru akım kaynağı ve potansiyel farkına volt kadar desek. Eksiyle bağlanınca şurası eksiyle yüklenir, artıyla diğer taraf eksi eksi iter, indüksiyon yoluyla artı ile yüklemiş olur. Bir süre sonra burası eksi, bura artı, bura eksi, bura artı, bura eksi, bura artı olur. Artık kondansatör yüklenmiştir. Şunun yük miktarı artı Q kadar, diğerinin yük miktarı eksi Q kadar. Kondansatör yükünü depolamıştır, yükünü almıştır, yük miktarı Q kadardır. Peki depoladığı anda pilin potansiyeli ne kadarsa e, şuradaki sığacımız veya kondansatörün po diğeri de potansiyel farkı da direkt o kadardır, volt kadardır. Her kondansatörün bir sığası vardır. Sığ C ile gösterilir ki fiziksel özelliklerine bağlı. Epsilon sıfır A bölü D'dir. A dediğimiz arkadaşlar karşılıklı levhalardan birbirine bakan ortak alandır. D dediğimiz levhalar arası uzaklıktır. E sıfır dediğimiz levhalar arasındaki ortamın elektriksel geçirgenliğidir ki hava ve boşluktan yaklaşık bir değeridir. Geri kalan tüm yalıtkanların değeri E sıfır değeri ya da elektriksel geçirgenliği E birden daha büyüktür. Yani havanınkinden daha büyüktür. C de arkadaşlar kondansatörün sığası veya kapasitesidir. Peki arkadaşlar kondansatörde biriken yük miktarı zamanla nasıl değişir? İlk önce onu yapalım. Yorum olarak Q'nun zamana bağlı. Başlangıçta kondansatörümüz boş olduğu için ilk durumda yük yoktur. Yani grafik sıfırdan başlayacak. Zamanla arkadaşlar kondansatör yük miktarı artıyor. Yük miktarı artıyor ama azalan bir artış veya belirli bir süre sonra her kondansatörün sonuçta bir kapasitesi vardır. Kapasitesi dolduğu anda artık yük miktarı Q'dur. Zaman geçse de üzerindeki yük miktarı değişmez. Tabii ki Q'nun zamana bağlı grafiği budur. Arkadaşlar işte formül gelen yer tam da şurası. Kondansatörde biriken yükün voltaja bağlı grafik değeri.
Arkadaşlar meşhur güveç formülü de ki buradan gelecek ki e, kondansatörün sığası denilen C değeri sabittir. Sadece E sıfır A bölü D'ye bağlıdır. Peki bu kondansatörümüz şu an için C değeri sabittir. İçerisine yük miktarı ya da levhalarda yük miktarı arttıkça arkadaşlar voltaj da aynı orantılı düzgün olarak artıyor. Başlangıçta yük yokken potansiyel farkı da sıfırdır. Peki zamanla düzgün olarak artıyor. Artık T süre sonra kondansatörümüze biriken yük miktarı Q kadar ve iki nokta arası, iki levha arasındaki potansiyel farkı volt kadarsa şuranın eğimi yardımıyla tanjant alfa alsak tanjant alfa ve eğim Q bölü V oranı sabittir. O sabitte sığaya eşittir. Meşhur içler dışlardan güveç formülünü yazabiliriz. Evet arkadaşlar, mini konu anlatımı yaptım. Şimdi sorumuza geri dönelim. Şekil birde silindirik sığacı ya da kondansatörümüzü yüklemişiz. Artı eksiye volt kadar diyelim. Şuradaki doğru akım kaynağı volt. Eksiyle bağlanınca bir taraf eksi, diğer taraf artı olur. Artı kondansatörümüz eksi, öbür tarafı artı yüklemiş olur ve potansiyel farkı volt kadar, sığası C kadar ya da epsilon sıfır A bölü D kadar ve yük miktarı da Q kadar olsun. Peki sığaç yüklendikten sonra, sığaç yüklendikten sonra yükünü kaybetmeden herhangi bir yük kaybı yok. Buradan bu tarafa doğru aynı yükte götürdük. Peki formülümüz güveç formülünü kullansak. Arkadaşlar ne yaparsak yapalım yükünü kaybetmiyorsa yük miktarı daima sabittir, değişmeyecek. Peki arkadaşlar içerisine havayken boşlukken içerisine mika konuluyor. Peki alttaki notta Milika'nın e, Mika'nın elektriksel geçirgenliği havanınkinden daha büyük. Peki C'nin formülü epsilon sıfır A bölü D'ydi. Biz alanla uzaklıkla değiştirmedik. Sadece içerisine mika koyduk. Mika koyunca E sıfır değeri havanınkinden daha büyük olduğu için elektriksel geçirgenliği arttığı için kondansatörümüzün ve sığacımızın sığası artar. Hangisi artar? Sığ artar arkadaşlar. Bu üçüncüsünü diyebiliriz. Peki arkadaşlar e, birik yük miktarı sabiti değişmiyordu. Sığ arttığı oranda voltaj değeri de azalması gerekir ki Q yük değeri sabit olsun, değişmesin. Q yük değeri değişmez, o sabit kalır. Sabittir ama voltaj ve gerilim potansiyel fark azalmıştır. Yalnız sığ artar. Cevap şıkkımız C'dir.